Gitti. Sonra da döndü. Sen iyi söylemiştin. Bir daha söyle bakayım. Ne söylemiştin?
Ha.
Bu dedi, güldü orada.
Ha.
Onun gülmesiyle beraber bunun böyle plastik, pembe plastik gözlüğü vardı.
Ama sen ama sen onu hak etmedin de ya. Hiç farkında değilsin sen. Neden olduğunu bile
Yeni takmıştı.
Buna patladı yani.
farkında değilsin.
Buna patladı iş.
Gel bakayım buraya dedi. Bir patlatına bunun gözlüğü pencereye doğru uçtu, kendi sağda.
Herif kızdı, hırsını senden çıkardı.
Sonra verdim yüz lirasını adamın.
Şimdi Sabi oturuyor.
Öğretim üyesi olarak kaldı işte.
Ee, arkada e, Arif de benim önümde oturuyor.
Doçent moçent olacak. Bir talebesinden ters düşmüş. Bunun evine geliyor herif.
Zıpır Erdem'le biz takıştık.
Kapıyı açıyor, bu çıkıyor.
Zıpır Erdem'le.
Çat diye bıçağı sokuyor, orada öldürüyor.
E, pervaneler vardı. Ucuna hani toplu iğne takılırdı böyle.
Sezer Güven.
Attım mı döner gider tık saplanır.
Bilmem ne Güven'in oğluydu. Babası milletvekiliydi.
Şimdi Zıpır
Hı, kısmete bak herifteki ha.
O zaman Adalet Partisi ne vardı?
benle takıştı ama benim önümde de Arif oturuyor.
Demokrat Parti milletvekiliydi babası.
O pervaneyi hazırladı.
Öldürdü. Genç yaşta daha çocuk.
Fırlattı. Ben onun fırlattığını gördüm. Şöyle yaptım. Gitti Arif'in kulağına saplandı.
Resmen bıçaklıyor kapısında.
Ne biçim bıçakladıysa.
Baya sallanıyor ama. Arif ah diye kalktı ayağa. Ben de kalktım gülmekten ama. Fakat o arada çivili maç tahtaları var.
Evet.
Arkamdan biri de benim oturacağım yere çivili maç tahtası koydu.
Bu masa, öbür masa duymuyor. Biraz daha yükseltsin sesini.
İyi güzel ya.
Söylesene.
Neyin içinde neler dönüyor ya?
Şimdi bak.
Yok boş ver.
Sol köşe duymuyor.
Sabi geldi.
Alınır belki boş ver.
Ne alacak ya?
Arif'i <coughs> Arif Mösyö diyor işte kulağıma attı diyor.
Abi ayıp ya. Dinliyorlar lan, ayıp ya.
Bu zıpır zıpır yaptı diyor. Zıpır ben yapmadım diyor. Ama herkes gülüyor. Benim de kıçımda maç tahtası sallanıyor böyle ha. Dayağı ben yedim.
Tamam. O masa seninle çok ilgili.
Hangisine? Hangi İlgilenenler kimler?
Şu masa, şu masa, şu masa hemen karşımızdaki.
Yabancı değil onlar.
İyi. <laughs>
Faruk hadi gidelim, P T gelecek.